Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam.
Hocam öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Benim adım Sedat Murat. Samsun doğumluyum, aslen Trabzonluyum. 1976 yılında İzmit İmam Hatip'te başladım. 80'de mezun oldum. İstanbul Üniversitesi'nde yüksek lisans doktoraya başladım 85 yılında. O günden beri İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi Çalışma Ekonomisi Endüstri İlişkileri bölümünde öğretim üyesi olarak göreve devam ediyorum. Aynı zamanda şu anda İstanbul Üniversitesi Rektör Yardımcısıyım. Geçen dönem dekanlık yaptım İktisat Fakültesi'nde. Ama bu arada bir de Ankara'da Başbakanlık Kamu Görevlileri Etik Kurulu var. Bu kurulun da başkanlığını yürütüyorum.
Maşallah hocam. Hocam şimdi size şöyle bir soru yöneltmek istiyorum. Programı nasıl buldunuz? Programın amacın, özeti ve içeriğinde için neler söylemek istersiniz? Bize kısaca özetleyebilir misiniz?
Evet, program çok güzel bir program. Yani öncelikle tabii Aşure ayı Müslümanlar açısından çok önemli bir aydır. Aşure günü Müslümanlar açısından önemlidir. Tabii birçok hikmetli olay, önemli olayların gerçekleştiği bir ay olmakla birlikte İslam alemi açısından çok önemli bir yönü de vardır. Kerbela gibi bir olayın tahakkuk ettiği bir dönemdir. Tabii yıllardır süren bir acımızdır. İslam aleminde maalesef halen adeta bir kan davası halinde bugün devam eden yaraları, sıkıntıları vardır. Ama biz bu günleri birlik beraberlik için kullanmak durumundayız ki Kihmet de bu birlikteliği, bu beraberliği sağlamak üzere bu günü vesile kılarak bizi bir araya topladı. Bana göre maksat hasıl oldu. Belki katılım çok daha fazla olabilirdi ama olsun. Yine de bana göre tahmin edilen sayı burada bir araya geldi. İşte biz de İstanbul'dan programlarımızı bırakıp buraya kardeşlerimizi, okulumuzu, o heyecanı yeniden yaşamak üzere bu binaya geldik.
Sizin de eski günlerinizi yad etmiş olduğunuz bir nevi. Başkanım, hocam şöyle bir soruyla devam etmek istiyorum. Kerbela diyoruz. Hazreti Hüseyin Efendimizin şehit edilmesi. Bununla ilgili bu hepimizin bir kanayan yarası, bir acısıdır. Ama bununla ilgili bize kısaca bir özet, bir konuşma yapabilir misiniz?
Şimdi biraz önce de açılış konuşmalarında dile getirdim. İslam aleminin birliğe, beraberliğe çok fazla ihtiyacı var. Asr-ı Saadet döneminde, daha sonraki dönemlerde gerçekten halen etkisi devam eden önemli olaylar olmuştur. Ama biz bu olaylardan ders alıp birlikteliği, beraberliği devam ettirmemiz gerekir. Bunları ayrılık vesilesi haline getirirsek, kin ve nefret aracı haline getirirsek bu iş yürümez. Ve sırtımızdan başkaları geçinir ki şu anda İslam alemi maalesef bu ayrılıklar körüklenerek İslam alemi üzerinde birileri Zulmünü devam ettiriyor. Emperyalist emellerini devam ettiriyor. Tahakkümünü devam ettiriyor. Şii, Sunni diye bir ayrım olmaz. Müslüman Müslümandır. Bizim kitabımız Kur'an-ı Kerim birlik beraberlik üzerinde sürekli duruyor. Niye tefrika vesilesi yapalım? Ne faydası var? Evet, büyük yanlışlar yapıldı. Ama ben şunu ifade edeyim. Bizim Müslümanlar olarak hani işte Sunni dünya zaman zaman işte Sunni ve Şia çatışması haline getirmek için kaşıyorlar. Ben şunu ifade etmek istiyorum. Bugün Sunni dünyada kim Yezid ismini kullanıyor? Sunni dünyada Fatıma ismi, ya Karadeniz'in simgesidir. Fadime deriz. Fatma ismi. Yani bir simge haline gelmiştir. Eğer Şia Hazreti Fatma'ya sahip çıkıyorsa Sünni dünya daha da fazla sahip çıkıyor. Dolayısıyla bu kişileri, bu kahramanları sembol haline getirip, olumsuz şekilde sembol haline getirip kin ve nefreti tahrik etmememiz gerekir. Birlik ve beraberliği devam ettirmemiz gerekir. Bakın, Batı dünyası büyük savaşlar yaşadı. Büyük. Ama Orta Çağ'dan itibaren reform, Rönesans hareketlerine girdiler. Şu anda büyük birlik kurdular. 28 ülke Avrupa Devletleri İmparatorluğu'nu kuruyor. Bakın, bunlar bu kadar güçlü ülkelerken halen birleşme yoluna gidiyor. Bizim neyimiz var? Suriye niye paramparça olsun? Irak neden paramparça olsun? İslam alemi neden paramparça olsun? Türkiye neden parçalansın? Yok ede ede bugünkü şu ülkeyi bize ecdadımız bıraktı ve buna sahip çıkmamız gerekir. Alevi, Sunni, Şii bilmem vesaire gibi Kürt-Türk çatışmalarıyla hepimiz kaybederiz, başkaları yararlanır. Ben buradan özellikle bunu vurgulamak istiyorum. Bu günleri de vesile kılarak birlik beraberliği ön plana çıkarmamız gerekir.
Allah razı olsun. Yüreğinize sağlık hocam. Hocam biz de Habibullah TV olarak Ümmeti Muhammed'in birlik beraberliği için çalışıyoruz.
Allah razı olsun.
Seyircilerimize birlik beraberlikle ilgili son bir şey, böyle kısaca ne demek istersiniz? Biz kapanış konuşmasını yapacağız.
Değerli seyirciler, birlikten, beraberlikten güç kovar, güç doğar. Sünnetullah birlik beraberliği gerektirir. Bugün biraz önce yine konuşmamda da dile getirdim. Bir avuç Yahudi zihniyeti dünyaya birlik beraberlik sayesinde hükmediyor, parasına hükmediyor, siyasetine hükmediyor ama İslam alemi 1 milyar 800 milyona ulaştı. Büyük bir güç ama paramparça, hiçbir gücü yok, hiçbir değeri yok. Dolayısıyla bizim birlik beraberlik içerisinde hareket etmemiz gerekir. Bu hepimizin kârınadır. Dağılırsak, bölünürsek topyekün kaybederiz. Birlikte hareket edersek yeniden eski şanlı günlerimize döneceğimize ben inanıyorum ki bunun geçmişte örnekleri yaşanmıştır.
İnşallah hocam. Bize o zaman şöyle bir katkıda bulunalım.
Yüce Rabbim en kısa zamanda derleyip toparlanmamızı nasip etsin inşallah. Ümmeti Muhammed'i bir eylesin, beraber eylesin. Yüreğinize sağlık hocam. Bize vaktinizi ayırdınız, hele hakkınızı helal edin hocam. Sizinle tanışmak da çok güzeldi inşallah hocam.
Biz de çok memnun olduk. Başarılar diliyoruz. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin cümlemizin hocam.